Bir ayda dört ila sekiz kilo arasında kilo vermek isterseniz ve yağdan vermek isterseniz şimdi beni iyi dinleyin. Altın çay e, tamamen bitkisel, hiçbir şekilde sağlığa zararı yok. Sağlık Bakanlığı onaylı bir çay.
Efsane bir çay. En sevdiğim özelliği protein içerikli olması. Bu ne artı katıyor bize? Kolesterolümüz yükselmiyor. Ayrıyeten de zaten yedirtmiyor. Yeseniz de hızlı yakım sağladığı için kilo verimimizi çok e, hızlı bir şekilde kolaylaştırıyor.
Vücutta oluşan ödemleri atmanızı sağlıyor. Aynı zamanda detoks etkisiyle biriken toksinleri vücuttan atmanızı sağlıyor. İştahınızı kapatıyor. Yani bu üründe yok yok, ne ararsanız var.
Bunu bir arkadaşım tavsiyesiyle aldım ve inanılmaz e, kilo verdim. İki haftada dört kilo verdim.
İki haftalık bir süreçte altı yedi kilo kadar bir kilo verdim.
Empedam nokta com, Seçkin Aktar ve tüm eczanelerde.